Banu gecenin bir vakti kan ter içinde uyandı. Kötü bir kabus görüyordu. Son zamanlarda bu kabuslar artmıştı. Daha on üç yaşına yeni girmişti. Doğum gününden bu yana beş hafta geçmişti ve üç haftadır bir kabusun içinde yaşıyordu. Birden gök gürledi. Bu sese hazırlıksız yakalandığı için irkildi kız. Zira Ağustos ayında böyle şeyler pek olmazdı. Gök gürültüsünün ardından bilinci tamamen yerine geldi. Gerçek dışı bir kabustan gerçek bir kabusa geçmişti saniyeler içerisinde. Acaba orada mıydı? Korkuyordu fakat merak da ediyordu. Birkaç saniye bekledi, sonra merakına yenik düşüp kalktı. Yatağıyla pencere arasında sadece iki metre vardı. Banu'ya o iki metre kilometrelerce gelmişti. Yavaş yavaş pencereye yaklaştı ve perdeyi araladı. İkinci katta oturdukları için aşağısı net görünüyordu. Gözü karanlığa alıştığı için çok vaktini almamıştı. Ona bakıyorlardı. Kapkara kıyafetli üç kişi. Aralarında bir tanesi yoktu. Üstü başı yırtık ve kirli, saçları başları dağınıktı. Sivri dişlerinden aralarındaki kan kalıntılarını göremese de iyi biliyordu. Banu onlara bakıyordu. Onlar da Banu'ya bakıyordu. İçeriden bir çıtırtı geldi. Sanki biri parkenin boş kısmına basmıştı. İçi ürperdi kızın. Kapısını açık bıraktığı için anlık bir pişmanlık duydu. Arkasını dönemeyecek gibiydi. Gözlerini sıkı sıkı yumdu. Banu? Derin bir nefes aldı kız. Annesinin sesiydi bu. Büyük ihtimal su içmeye kalkmıştı. Kızım ne var dışarıda? Gece gece ne oluyor? Gök gürledi deyip arkasını döndü. Döner dönmez onunla burun buruna geldi. Eksik olan dördüncü varlık tam karşısındaydı. Ona doğru sırıttı. Kırmızı gözlerinden alevler çıkıyordu. Banu tam ağzını açıp birkaç kelime söyleyecekti ki varlığın elini boğazında hissetti. Defalarca gördüğü cüzzamlı ele baktı. Haftalardır onu öldürmeye çalışıyorlardı. Neden olduğunu bilmiyordu. Onların ne olduğunu bile bilmiyordu. Sadece üç hafta önce başlamıştı. Genç kız olmuştu. İşte o gece başlamıştı. Ama o gece ne olmuştu?
Çırpınmak istemiyordu. Hayatını kurtarmak istemiyordu. Tıpkı bu yaşında neyi yanlış yaptığını anlayamadığı gibiydi. Ayakları yerden kesilmişti. Aslanın ağzındaki bir ceylan gibi sadece yok olmayı bekliyordu. Odanın ışıkları açılana kadar böyle olacağından da emindi. Banu? Kızım? Kızım ne oluyor? Varlık bir anda yok oldu. Elinden kurtulan kız yere yığılırken son gördüğü şey annesine benzeyen bir silüetti. Sabaha karşı gözünü acilde açmıştı. Annesinin sesi hiç tanımadığı başka bir adamın sesine karışıyordu. Aysel Hanım, ilaçlarını almıyor mu kızınız? Bildiğimiz kadar alıyordu. Ellerimle verdim o ilaçları. Babasının sesi duyuldu. Yutmuyor muydu acaba? Bilmiyorum ki. Yine biraz toparlamıştı sanki. Aysel cümlesini bitiremeden doktor tekrar girdi araya. Bakın, kızınız şizofreni belirtileri gösteriyor. Annesinin hıçkırığı karıştı. Kim çocuğuna böyle bir şeyi kondururdu ki? Devam etti doktor. Şayet kızınız ilaçlarını almadıysa ki kan testinde muhakkak bunu görürüz. Artık yatış vermek zorunda kalacağız. Ama daha yeni başladık tedaviye. İki üç hafta bile olmadı. Tabii ki. Ama ne kadar geç kalırsak hayat kalitesi de o kadar düşer. Yaşı çok küçük. Buna izin veremeyiz. Aysel kocası Cemşit'e döndü. Sen Baran'ı al istersen annemden. O da çok korktu. Ben bekleyeyim Banu'nun başında. Adam başını salladı. Tamam, tamam, gelir alırım sizi. Sessiz koridorda babasının ayak seslerini rahatlıkla duyuyordu Banu. Konuşmaya kulak misafiri olurken kendine gelmiş, nerede olduğunu anlamıştı. Gözyaşlarını silerken annesi yanına geldi. Kumral saçlarından öptü kızının. Ben buradayım yavrum. Söz veriyorum her şey düzelecek. Bir gün sonra sabah saatlerini yeni geçmişti. Banu kanepede uzanmış tavanı izliyordu. Az önce bir şeyler yemişti, şimdi midesi bulanıyordu. Tepesine dikilen silüeti fark edince irkildi. Hadi kızım al şu ilaçlarını. Yüzünü ekşitti annesine karşı. Midem bulanıyor. Biliyorum, biliyorum ama başka çaremiz yok. Yattığı yerden doğruldu kız. Kendisine verilen emri yerine getirdi. Eline suyu aldı ve uzatılan ilaçları tek tek içti.
Robot gibi gezdiği bir günün ardından uyuyabilmesi için bir ilaç daha verilmişti kendisine. Hiçbir şey hissetmiyordu. Annesi ya da babası ona bir şey söylüyor, o da neden bile demeden aynen yapıyordu. Kendi iradesi kalmamış mıydı? Onun bile farkında değildi artık. Saat on bir gibi yatağına uzandı ve kısa sürede uykuya daldı. Ne kadar zaman geçmişti bilmiyordu ki bir alarm sesi onun uykusunu böldü. İçerisi karanlık olduğu halde eşyaları, duvardaki fotoğrafı gayet net görüyordu. Komodinde duran telefonunu alıp saate baktı. Ekranı karmaşıktı. Gözlerini ovuşturup tekrar baktı. Banu? Tanıdık bir sesli duydu. Sol tarafına başını çevirdiğinde babaannesi Emine'yi gördü. Seneler önce kaybettikleri babaannesi. Önce bir yutkundu ve ona baka kaldı. Yaşlı kadın aynı görünüyordu. Başında siyah bir örtü vardı. Gaga gibi bir burnu, beyaz teni ve mavi gözleriyle sanki hiç ölmemiş gibiydi. "Babaanne?" dedi korkuyla karışık bir şaşkınlıkla. "Kızım, nasılsın?" Sen, sen, sen? Ben ne? Sen ölmüştün. Gülümsedi yaşlı kadın. Gülümseyişi sevimliden çok sinsiceydi. Ölmedim kızım. Bak yanımda kimler var. Birden babaannesinin sağında ve solunda üç gölge belirdi. Bir tanesi kızın görebileceği şekilde önde duruyordu. Bunu da seninle nişanladım. Yakına gelince daha dikkatli baktı ona Banu. Kapkara bir yüzü vardı. Kıpkırmızı gözleri ve yılan gibi duran göz bebekleriyle korkunç görünüyordu. İncecik dudaklarının iki kenarından sarkan sivri dişlerine baktı. Sessizliği babaannesi bozdu yine. Onu kabul et kızım. Başını salladı kız hayır der gibi. Korkuyla bakıyordu onlara.
Sana kabul et dedim.
Kadının korkunç sesiyle birlikte odanın bütün ışıkları yandı. Deprem olur gibi odadaki her şey sallanmaya başladı. Banu elleriyle kulaklarını kapattı. Gözlerini yumdu ve ağlayarak mırıldandı. İstemiyorum, istemiyorum. Aynı anda bir çift el onu sarsıp Banu diyordu. Banu kendine gel.
Annesinin kollarında kendine geldi. Boş boş ona baktı. Kadın bir yandan ağlıyordu. Çaresizliği yüzünden okunmaktaydı. Kızının kendine geldiğini görünce ona sıkı sıkı sarıldı. Birkaç gün sonra Banu yine odasında uzanmıştı. Gözleri kapalıydı. Odanın kapısı açık olduğundan annesinin telefonda konuştuklarını duyabiliyordu. Tabii, tabii içiyor ilaçlarını. Yuttuktan sonra ağzının içine, dilinin altına bile bakıyorum ben. Banu bir an nefes alamıyormuş gibi hissetti. Sonra normale döndü. Yine annesini duyabiliyordu. Söyledi tabii ama bizimki pek yanaşmıyor. Konu değişmiş gibi görünüyordu. Hı, istemiyormuş. Biz de ne yapalım? Ben ve babaannesi de ikna etmeye çalışıyoruz onu. Babaanne sözü duyduğunda gözlerini açtı. Başı mı dönüyordu yoksa dönen oda mıydı çözemedi. Kalkmak istiyordu ama yerinden kıpırdayamıyordu. İçeriden sesler gelmeye devam ediyordu. Dur kendisine vereyim bir de sen konuş. Adım sesleri kendisine yaklaşırken mide bulantısı ve baş dönmesi artmıştı. Odaya annesine benzeyen biri girmişti. Onu durumu yüzünden net göremiyordu. Baban telefonda bak, babaannenin bulduğu çocukla evleneceğini söyle ona, dedi ve kulağına dayadı telefonu. Kız korkarak konuştu. Baba?
Sana o çocukla evleneceksin diyoruz.
Derin bir nefes aldı Banu uyanırken. Hemen doğruldu ve korkuyla etrafına baktı. Başı çok az dönüyordu ama kulaklarında resmen ziller çalıyordu. Odanın girişinde annesi elinde telefonla belirdiğinde telaşlandı. Annesi de şaşırmış gibiydi. Bir şey mi oldu kızım? Dedi merakla. Kabus gördüm deyince bir nebze rahatladı Aysel ve içeri gitti. Bir hafta daha geçmişti. Kardeşi bir süreliğine teyzelerinin yanında kalıyordu. Baran yedi yaşındaydı ve ikinci sınıfa gidiyordu. Nispeten sessiz, iyi huylu bir çocuktu. Olanlardan dolayı etkilenmemesi adına akrabalarının yanına göndermişlerdi. Banu'nun durumunda bir nebze de düzelme meydana gelmişti. O toparlanınca Baran da eve döndü.
Ailecek neşeli bir akşam yemeği yediler. Beraber film izlemeye başlamışlardı ki Banu aldığı ilaçların etkisiyle uykusunun geldiğini fark etti. Kanepeden kalkıp herkese iyi geceler diledi ve yatağına girip kendini uykunun şefkatli kollarına bıraktı. Baran, Baran uyan ablacığım. Karanlıkta gözlerini açtı küçük çocuk ve sesin geldiği yöne baktı. Abla, sen misin? Ablası Banu'ya baktı. Kapının dışından onu izliyordu. Geleyim mi kuzum? Başını evet dercesine salladı ufaklık. Ablası sakin adımlarla içeri girdi. Elinde kendi yastığını tutuyordu. Banu yaklaştıkça Baran'ın dikkatini başka şeyler de çekmeye başladı. Ablasının gözleri karanlıkta parlıyordu. Yaşının küçüklüğüne rağmen kedilerin gözlerinin parladığını biliyordu ama ya insanlar? İnsanların gözleri parlayabilir miydi? Bundan emin değildi. Yatağın kenarına eğildi Banu. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız, dedi. Ne oyunu? Cennetteki kuşu görme oyunu. Elindeki yastığı kardeşine gösterdi. Şimdi yüzünü bu yastıkla kapatacağım. Sen de nefesini tutacaksın. Cennetteki kuşu görene kadar bu şekilde bekleyeceğiz. Anlaştık mı? Tüm masumluğuyla cevap verdi çocuk. Tamam. O halde şimdi gözünü kapat ve nefes almadan içinden saymaya başla. Çok geçmemişti ki Banu'nun anne ve babası Baran'ın odasına telaşla dalmışlardı. Çocuklarının derinden gelen ağlamalarını ve abla demesini duymuşlardı. İkisi de ışığı yakıp odaya atlamış ve kızlarını, oğullarını boğmaya çalışmalarına şahit olmuşlardı. Anne daha ne yapıyorsun diyemeden baba koştu ve kızını Baran'ın üstünden tutup kenara fırlattı. Ne yapacağız Cemşit? Aysel bir yandan oğluna sarılıp ağlıyor, diğer yandan kocasından bir teselli duymak için yalvarır gözlerle bakıyordu. Ancak sorusunu aradığı cevabı bulamayacaktı. Hastaneye yatıracağız, böyle olmaz. Ne demek hastaneye yatıracağız, deli mi o? Adamın gözü kör oldu sanki, sesini yükseltti. Deli mi? Ne delisi Aysel, ne delirmesinden bahsediyorsun? Katil oluyordu az daha. Sence bunun adı nedir? Ya elinde yastık değil bıçak olsaydı, o zaman böyle konuşabilir miydin?
Kadın tam bir şey söylemeye hazırlanıyordu ki içeriden kızının çığlığını duydu. Yardım için yalvarıyordu. Kendini yerlere, duvarlara vurduğu çıkan gürültüden belliydi. Kadın tam ayaklanıyordu ki kocası durdurdu. Hayır, sakın. Kadın perişan haline rağmen gözlerinde kocasına karşı öfkesi okunabiliyordu. O benim kızım. Onlar aralarında tartışırken Banu'nun odasında gölgeler belirmiş, genç kızı dövmeye başlamışlardı. Üç varlık kızı hırpalarken bir tanesi sandalyede oturmuş onları izliyordu. Babaannesine benzeyen varlığa baktı Banu. Babaanne kurtar beni, yalvarırım kurtar. Silüet kalktı ve kıza yaklaştı. Ona doğru eğilirken Banu onun yüzünün değiştiğini gördü. Gözleri simsiyah oluyordu. Cildi sanki bal mumu gibiydi ve eriyordu. Dişlerinin arasından kan ve küfe benzer yeşil sıvıların aktığını görüyordu. Uzun parmaklı elleriyle kızın boğazını tuttu ve bağırdı.
Sana evleneceksin dedim.
Varlığın ağzının içinden çıkan yüzlerce örümcek önce kızının yüzüne düştü. Burnundan, ağzından içeri girenler yüzünden çığlık bile atamadı. Öleceğinden adım gibi emindi. Boğulacak ve karanlığa gömülecekti tamamen. Cemşit, Cemşit Baran'ı tut, sakın gelmesin içeri. Aysel gözlerini kocaman açmış, yerdeki ve kızın üzerindeki ölü örümceklere bakıyordu. Ne oldu? Diye seslenen kocasını duydu. Üst komşuya bırak onu, öyle gel dedikten sonra örümcekleri kızının üzerinden atmak için yataktaki peluş oyuncaklardan birini eline aldı. Saat gece yarısına varmıştı. Baran yukarıda güvendeydi, Banu kanepede baygındı. Anne, baba ise şaşkındı. O kadar örümceğin nasıl geldiğini, nasıl öldüğünü bilmiyorlardı. Tek bildikleri kızlarının odasına girmeden önce babaannesinden yardım istediğini duymalarıydı. Ambulansı arıyorum, dedi Cemşit. Saçmalama ya, ne ambulansı? Adam sakinliğini korumaya çalışıyordu. Yine de dişlerinin arasından konuştu. Bak Aysel, kızımızın hasta olduğunu ve çığırından çıktığını tamamlayamadı. Karısıyla göz göze geldi. Kadın onu öldürecek gibi bakıyordu. Oturduğu yerden kalkıp adamın üzerine yürüdü.
Bana bak, ne hastalığı ya? Hangi hastalık yerde ölü örümcekler fışkırtır söylesene. Adam bir şey diyemedi. Başını öne eğmekle yetindi. Şimdi, dedi kadın. Çıkıyorsun, camiye gidiyorsun, imamı alıp derhal buraya geliyorsun. Ne alaka şimdi? Kocasına ters ters bir bakış daha attı kadın. Cemşit mesajı almıştı. Hızlı adımlarla odadan koridora, oradan da dışarı çıktı. Birkaç dakika sonra imam bir koltukta, baba diğer koltuktaydı. Aysel de dizlerinde kızının başını seviyordu kanepede. İmam efendi düşünceliydi. Demek olaylar bu raddeye geldi. Yaşlı adam neredeyse on senedir mahallenin camisinde görev yapmaktaydı. Duymuştuk, kulağımıza kızının hastalığı gelmiş idi ancak böyle bir şeyle uğraştığını biz de bilmiyorduk. Büyük geçmiş olsun, Allah yardımcınız olsun dedi. Allah razı olsun hocam diye cevapladı Cemşit. Biz ilaç tedavisine de başladık fakat iyileşmek bir yana daha da ilerledi çocuğumun durumu. Biz de bu gece şey diye düşündük. Musallat? Karı koca evet der gibi başlarını salladı. Yalnız imamın aklına takılan bir mevzu vardı. Her şeyi anlıyorum da kızınız neden size bir şey anlatmadı ki? Dedi. Başını öne eğdi anne. Biz onu pek dinlemedik anlaşılan. Kabus gördüğüne, bunların hastalıktan olduğuna inandırdık onu. Biz de aynı şeye inanıyorduk çünkü. Anladım kızım, anladım, dedi. Sonra ekledi. Haklı olabilirsiniz fakat benim bu durumda elimden bir şey gelmez. Ben cami imamıyım, lakin size bu işlerde yardımcı olabilecek birini temin edebilirim. Aysel'in gözleri doldu. Hocaya dualar etmeye başladı. Aradan sadece iki gün geçmişti ki aile, kızları ve imam ile birlikte yollara düştü. İmam, medrese arkadaşı Hayati ile görüşmüş, onları evine Bolu'ya davet etmişti. Yola öğlene doğru çıkmışlar, ikindi okunmadan da Hayati Hoca'nın köyüne gelmişlerdi. Küçük köy meydanından geçerken herkes onlara tuhaf tuhaf bakmıştı. Köy bakkalına uğrayıp birkaç şey aldılar hoca için. Un, şeker, para kabul etmeyen hocaya hediye mahiyetinde erzaklar gibi.
Banu arka koltuktan dışarı bakarken dalmıştı. Biri burnunu cama dayayana kadar sakindi. Tek başına olduğu için korkusu kat be kat artmıştı. Cama yapışan kişi köyün delisiydi. Saçı sakalı birbirine karışmış genç yaşlarda biriydi. Bu sıcakta üzerinde kazak vardı. Kıza önce alıcı gözle baktı delikanlı, sonra korkmuş gibi kafasını çekti camdan. Gözleri kocaman açıldı. "Sakın" dedi. "Sakın, sakın, sakın yapma." Arkasından bir ses geldi. "Nizam, çekil arabanın başından, rahatsız etme bacını." Nizamettin hiçbir şey söylemedi. Başını sallaya sallaya koşar adımlarla uzaklaştı. Sadece yirmi dakika içinde Hayati Hoca'nın evine gelmişlerdi. Neredeyse tüm evlerden izole bir korunun içindeydi. İki katlı ve oldukça eski görünen yarı ahşap bir evdi. Hayati Hoca'nın yardımcısı onları akşam namazına kadar ağırladı. Namazdan sonra başlayacaklardı. Evdeki erkekler namaza gittiklerinde anne kızına göz kulak oluyordu. İnce bir şiltede yatan Banu'nun üzerinde siyah bir örtü vardı. Örtünün üzerinde ise gümüş renklerle yazılmış harfler ve şekiller bulunuyordu. Hayati Hoca neredeyse bir saattir kızın içindeki cinle konuşmaya çalışıyordu. "Bu sabiden ne istiyorsun?" Ev yeniden sallandı. Arkasındakilere döndü adam. "Okuyun," dedi. Onun komutuyla imam ve kızın ebeveynleri Ayetel Kürsi okumaya başladılar. Kızın musallatı onu sarsıyor, sarraya benzer nöbet geçirmesine sebep oluyordu. "Konuşmazsan yanacaksın lain, konuş! Senin bu sabiyle ne işin var?" Genç kızın gözleri simsiyah oldu. Odada yanan mumlardan ikisi hariç hepsi söndü. Banu yattığı yerden doğruldu. Yüzünde örtü vardı.
Emine.
Dedi. Bu ses kızlarına ait olamazdı. Hayati Hoca dönüp anne babaya baktı. Bu bakış aslında bir soruydu. Cemşit, "Annem," dedi.
Emine bizi nişanladı.
Banu bunu söyledikten sonra hocanın kolunu yakaladı. Aynı anda hoca her şeyi gördü. Emine'nin büyücülük yaptığını, cinlerinden birini torunuyla nişanladığını, bu nişanın bozulmaması için taze bir mezarı açıp kefenden parça kopardığını, bu parçayı muska yapıp torununun yastığının iç kısmına koyduğunu ve bunların hepsini yıllar önce daha Banu bebekken yaptığını gördü.
Genç kız güçsüz kalıp düştü hocanın kolunu bırakırken. Hoca da onun düşüşünü yavaşlattıktan sonra durumu aileye anlattı. Cemşit duyduklarına önce inanamamış, sonra da ağlamaya başlamıştı. Zavallı Aysel ise sadece önüne bakıyordu. Belli ki şoktaydı. Peki ne yapacağız hocam? Diye sordu baba. Yastığı bulup bana getirmeniz lazım. Adam ne yapacağını şaşırmıştı. Karısının eve gitmesi daha uygundu. Ben, ben biliyorum yerini, Banu'nun yatağının bazasında, deyince hoca kendini tutamadı. Hala başının altındaymış demek, dedi. on beş dakika içerisinde Aysel arabayla eve doğru yola çıktı. Eve varınca haber verecekti. Üç adam uzaklaşan aracın arkasından bakarken içeriden kahkaha sesleri yükselmeye başladı. O varlık ne yaptıklarını anlamıştı. Önde hoca ve imam hep beraber odaya, kızın bulunduğu odanın içine girdiler. İçeri baktıklarında kız şiltede çırpınıyordu. Babası hocanın komutuyla kızının omuzlarını yakaladı ve bacaklarına oturdu. Banu hala örtünün altındaydı. Krize girmiş şekilde sarsılıyor, kahkaha atıyordu. Birkaç saniye sonra Cemşit kızının baba dediğini duydu. Hemen arkasından Banu derin bir nefes aldı ve kendini bıraktı. Babası önce kızı bayıldı sandı. Ancak nefes alamadığını fark ettiğinde panikledi. Ne yapacağını bilmez halde kızın yüzünü açtı. Onu öpmek için yaklaştığı an Banu uyandı. Gözlerinin irisi ve akı tamamen siyahlaşmıştı. Sırıtıyordu. Mum ışığından mı bilinmez yüzü yaşlı bir kadına benziyordu. Cemşit onunla göz göze geldiğinde bir saniye durdu. Kızı üzerine saldırana kadar da şoktan çıkamadı. Banu tüm gücüyle babasına saldırdı. bir altmış boyunda elli kilodaki bu kız korkunç bir güç sergiliyordu. Babasını yere attı ve başını zemine vurarak bayılttı. İmam ve Hayati Hoca müdahale edecekken ev yeniden sarsılmaya başladı. Dışarıda uğultular köpek ulumalarına karışıyordu. Tüm mumlar sönerken ulumalar da kesildi. Etraf zifiri karanlıktı. İçeriden kırılan mutfak eşyalarının sesi geliyordu. "Lain, göster kendini!" diye emretti Hayati Hoca. Bir anda kıpkırmızı bir göz karanlıkta belirdi. Ardından üç çift göz daha ortaya çıktı. İki hoca tam azap ayetlerini okuyacaklardı ki köpekler tekrar ulumaya başladı. İkisi de başlarını seslerin geldiği yere çevirir çevirmez evin eski kapısı güm diye çarptı. Aynı anda mumlar kendi kendine tekrar yandı.
Sabahın ilk ışıklarına doğru jandarma, olay yeri inceleme, kurtarma ekipleriyle birlikte Hayati Hoca'nın evindeydi. Anne Aysel eve dönmüş ve imamı kocasının cenazesinin başında Kur'an okurken bulmuştu. Hayati Hoca da kaçan Banu'yu aramaya gitmişti. Aysel öyle bir sinir krizi geçirdi ki önce imama saldırdı, ardından kendini dışarı atıp köy meydanına koştu ve jandarmayı aradı. Şimdi ekipler imamı araca bindirmişlerdi. Hayati sabah ezanı okunurken eve dönmüştü. Haliyle onu da almışlardı. Aysel kocasının konduğu ceset torbasına baktı. Kızı içindeki varlıkla kaçmıştı. Öldü mü kaldı mı bilmiyordu. Kime ne anlatacağını da bilmiyordu. Ömrünce kendini hiç bu kadar çaresiz hissetmemişti. Oğlu Baran aklına gelmeseydi aklını bile kaçırırdı. Doğru, oğluna ne cevap verecekti? Düşünceleri içinde boğulurken bir ses onu irkiltti. Hanımefendi. Arkasına bakınca bir jandarma erinin ona seslendiğini gördü. Araca binin lütfen. Karakolda ifadeniz alınacak. Hiçbir cevap vermedi Aysel. Sanki bir rüyadaymışçasına jandarma aracına bindi ve boş boş pencereden bakmaya başladı. Ona uzatılan suyu içmeye çalışırken bundan sonra başına ne geleceğini umursamıyordu. Araç hareket ederken bunların bir rüya olmasını diledi sadece. Başka hiçbir şey düşünemiyordu.